Sevgili anneler, babalar, merhaba. Bugün size önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Çünkü birçok çocuk ana sınıfına, kreşe ya da okul öncesi bir eğitim kurumuna ilk defa başlayacak. Bir çocuk için okul öncesi evin dışında, güvenli alanın dışında bir çocuklara göre yabancı ortama başlamak, bize göre bir okul öncesi eğitim kurumuna başlamak hayatı için, psikolojisi için son ama son derece önemli bir şey. Eğer çocuk ilk başlarda ağlayarak gidiyorsa ve buna rağmen beklemiyorsak ve çocuğu orada çocuğa göre terk edip gidiyorsak, bu çocuğun hayatı boyunca unutmayacağı bir travmaya dönüşebilir. Aman dikkat! Lütfen çocuk alışana kadar okulun dışında ya da hocaların izin verdiği bölgede beklemeye devam edin. Ağlar, alışır demeyin. Bazı çocuklar alışamaz, travma yaşayabilir. Bu süreçte sizin hazırlığınız, anne baba olarak hazır olmanız, rahat olmanız çok önemli. Eğer siz kaygılıysanız çocuk da çok kaygı duyar. Çünkü kaygı en bulaşıcı duygudur. 500 kişilik bir geyik sürüsünde bile sadece bir geyik dönüp baksa tüm sürü bakar. Okula başlamadan önce okulu ziyaret etmek, öğretmeniyle tanıştırmak çok ama çok önemli. Sorularına lütfen açık ve net bir şekilde cevap verin. Asla farklı oluşabilecek durumlarla ilgili cevaplar vermeyin. Çocuğun iç dünyasında neler oluyor kısaca anlatmak istiyorum. Burası yabancı bir yer, büyük bir yer, belki de kalabalık bir yer. İlk defa gördüğü çocuklar, insanlar var. Onun için orası yabancı bir ortam. Bizim için kreş, eğitim yuvası ama onun için yabancı bir ortam. Tuvaletimi nerede yapacağım? Acaba yapabilecek miyim? Uyuyacak mıyım? Uyuyamayacak mıyım? Ya da karnımı doyurabilecek miyim? Yemeğini sevecek miyim? Akşam dönüşte annem babam beni alacak mı? Bu çocukların en çok içinde hissettiği duygulardır, düşüncelerdir, kaygılardır. İşte bu konuda çocuğu mutlaka aydınlatmak lazım. Bak, tuvaletini burada yapacaksın, yemeğini burada yiyeceksin. Uyku için asla seni zorlamayacaklar. Sen uyumak istersen uyuyabilirsin. Çünkü ilk zamanlar çocuğun uyuması kolay değildir. Çocuğun bu duygularını onunla paylaşın. Hatta sizin deneyimleriniz varsa buna benzer, siz de bu yaşantılarınızı, bununla nasıl başa çıktığınızı anlatabilirsiniz. Bunun için ilkokul fotoğraflarınızı gösterebilirsiniz. Eğer okula ilk başladığınız günlere ait bilgiler varsa, hikayeler varsa, görüntüler varsa çocukla bunu da paylaşabilirsiniz. Eğer çocuk kaygılarını ve korkularını ifade ediyorsa hemen reddetmeyin. Hiçbir şey olmaz, çok güvenli demeyin. Sakince lütfen dinleyin. Çünkü onun altında başka şeyler de çıkabilir.
Ve son olarak eğer çocuk 2 hafta geçmiş olmasına rağmen hala ağlıyorsa, hala evden çok zor çıkıyorsa mutlaka bir uzman desteğine başvurun. Hoşça kalın, sevgiler, saygılar.